Hatay Reyhanlı ile Cilvegözü sınır kapısı arasında ki yolda mesafede bir anladığım kadarıyla soğan tarlasındayız. Bitti mi mola? Bitti mi? Ne yediniz efendim?
Vallahi kızartma yedik.
Kızartmamışsınız ki bunu.
Biberi kızartmadık. Patlıcan kızarttık, patates.
Nasılsınız?
Domates iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. İsminizi bağışlarsanız.
Asiye Yıldız.
Benli Asiye derler mi efendim size?
<laughs> Yok demiyor. Sadece Asiye.
Evli bekar?
Evliyim.
Kaç yıllık?
4 sene oldu.
Adam sizi alırken tarlada çalıştıracağım dedi mi?
Yok demedi. İstanbul'daydık zaten. Orada çalışıyorduk.
Hadi.
Orada tanıştık, evlendik, buraya geldik.
Normalde burada evlenilir, büyük şehirlere göçülür ama tersini mi yaptınız siz?
Tabii göçülür. Yok öyle değil de biz ailece gitmiştik. Onlar da ailece geldiler. Sonra orada tanıştık, evlendik, buraya geldik. İşte şimdi tekstille çalışıyorduk.
İstanbul'da ne iş yapıyordunuz?
Yani evle.
İstanbul'da olmadı mı? Tutunamadınız mı İstanbul'da?
Ya tutunamadık, dayanamadık daha fazla. Biz buraya alışmışız yani memleketimize alışmışız. Orada ne bileyim 4 sene kaldık. Daha fazla dayanamadık geldik.
Adam bir peşinizde dolandı mı bayağı bir?
Eşim?
Eşiniz?
Yok fazla değil. Bir ayda tanıştık hemen yani nişanlandık.
Bir ayda.
Hı hı.
Atlı mı kovalıyordu sizi, ayıptır sorması Asiye Hanım?
<laughs> Yok değil, hayır öyle değil ama kısmet ya. Kısmet oldu yani.
Aklınızda hiç yok kana.
Yoktu tabii. Biz şimdi 5 katlı apartmanda oturuyorduk.
Oh.
Annemler 5. katta, eşim ailesi 3. katta oturuyordu. İşte öyle tanıştık merdivende falan.
Komşu oğlu.
<laughs> Evet, merdivende tanıştık.
Merdivende tanıştınız. Merdiven aşkı. Merdivende nasıl aşık olunuyor efendim? Düşmek üzereyken adamın üstüne mi
Ya elektrik kesilmişti. <laughs> Ben de yani şey gibi elektrik kesilmişti. İş yerinden geldim.
<laughs> Ah, ah! Merhaba. Öyle mi tanıştınız yani?
Evet.
Ne çakmağıyla şey mi yaptı adam?
Evet, üçüncü kata geldim, elektrik kesildi. Sonra kapıyı çaldım. Kendisi açtı kapıyı. Ateş istedim yukarı çıkabilmek için. Çakmağını verdi. Öyle tanıştık işte.
O çakmağı hala taşır mısınız efendim?
<laughs> Hayır, taşımıyorum.
Çakmağın ateşi gerek merdiven boşluğunu aydınlattı, gerekse de yürekleri bir dağladı hafiften.
Kısmet oldu işte öyle. Ne yapalım?
Peki her başka bir kapıyı çalsanız belki olmayacak.
Ya demek ki kısmet o kapıdaydı. <laughs> Belki de olmayacaktı.
<laughs> Elektrik kesilmiş abicim. Sen daha ne elektriklenmesinden bahsediyorsun? Burada ne yapıyorsunuz?
Şimdi soğan temizliyoruz.
Hı hı. Neyini temizliyorsunuz?
Otları temizliyoruz, soğandan ayıklıyoruz.
Temizlemezsek ne olur?
Soğan çalışmaz. Ondan sonra
Bu ayrık otu deniyor. O mudur? Hani yabani otlar.
tabii tabii ilaç şimdi verdiler. İlaç sadece bu otu öldürdü. Diğer otları hiç öldürmedi. Biz de onları kazmadan bıçaktan temizliyoruz.
Bıçakla mı?
Hı hı.
İğneyle kuyu kazıyorsunuz yani.
Yani sabah 7'de 12'ye kadar çalışıyoruz.
Kaçta geldiniz efendim buraya? Öğlene kadar mı?
Hı hı. Sadece öğlene kadar.
Yevmiyeniz?
7,5 milyon.
O parayı ne yapıyorsunuz efendim?
Ya biriktiriyoruz. Eve ihtiyacımız neyse onu alıyoruz.
Adama teslim ediyor musunuz?
Yok teslim etmiyoruz. Hiçbirimiz teslim etmiyoruz.
Hiçbiriniz mi?
<laughs> Yok.
Hatay Reyhanlı'dayız. Özellikle Suriye sınırının olduğu bölgelerde hayvancılık son derece yoğun. İlginç olansa şu ki bu çok doğal. Türk topraklarındaki sürü ile Suriye topraklarındaki sürü, yani Suriye sürüsüyle Türk çobanların güdümündeki koyunlar hemen hemen aynı topraklar üzerinden besleniyorlar. Ha burada çobanlık yapmak biraz zor. Biraz böyle o kovboy filmlerindekini gibi andırıyor. Tabii bize özgü haliyle. Sarp, yamaç ve kayalık olduğu için beygir, ah buyurun, vazgeçilmez bir unsur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.